Kalkmış bir de maske yapıyor. Allah'ın vermediği güzelliği. Şu maskeden bekliyorum. Seni paran için seviyordum. Şimdi bye bye bir git, bye bye bir git. Var birileri. Kalkmış bir de maske yapıyorsun. Allah'ın vermediği güzelliği. Şu maskeden bekliyorum. Seni bana için seviyordum. Şimdi bye bye bir git, bye bye bir git. Bir de maske yapıyorum. Oo, dedim sana Allah'ın vermediği güzelliği. Bunu da arama dedim. Yüzün oldu pert. Beni sevdim part. Oldu üçüncü part. Geldim buraya art. Yüzüm parçalanmış böyle. Maske yapıyorum estetik. Estetikten ne anlıyorsun? Maskeden de ne anlıyorsun Allah'ım? Maske gibi bir şey bu bu. Maske gibi bir şey bu bu. Bunu bilmeyin de o a a o o. Hmm. Ağzım büyüdü bak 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 konuşma bak burada bak benim başka sevgilim var. Bunu bilmeyin de bok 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 bok. Hmm. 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 Hmm.